Uzun ömür, sağlıklı beslenme, güçlü bağışıklık, hatta mutlu bir ruh hali. Tüm bu kavramların merkezinde bağırsak sağlığı olabilir desek, şaşırır mıydınız? Son yıllarda bilim dünyasında hızla artan araştırmalar, bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca bakterinin, yani mikrobiyotanın, yaşlanma sürecini doğrudan etkilediğini ortaya koyuyor. Mikrobiyota nedir? Vücudumuzda yaşayan mikroorganizmaların büyük kısmı bağırsaklarda bulunur. Bu mikrofloralar, sindirimi kolaylaştırmakla kalmaz, bağışıklık sistemini düzenler, beyinle sinyal alışverişi yapar ve hatta bazı hormonların üretiminde rol alır. Bu nedenle bilim insanları bağırsakları sıkça ikinci beyin olarak tanımlar. Mikrobiyota yaşlanma ilişkisi. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmaya göre, yaşlanmayla birlikte bağırsaktaki yararlı bakteri çeşitliliği azalıyor. Bu da iltihaplanmayı artırıyor, bağışıklık sistemini zayıflatıyor ve yaşa bağlı hastalıklara zemin hazırlıyor. Ancak iyi haber şu, beslenme alışkanlıkları değiştirilerek bu süreci tersine çevirmek mümkün. Fermente gıdalarla, yoğurt, kefir, turşu, lifli sebzelerle, enginar, pırasa, brokoli ve probiyotik desteklerle mikrobiyota dengesini yeniden kurmak, biyolojik yaşı düşürebiliyor. Bağırsaklar beyinle nasıl konuşur? Yapılan deneylerde, sağlıklı bağırsak florasına sahip bireylerde anksiyete, depresyon ve unutkanlık belirtilerinin daha az olduğu gözlemlendi. Mikrobiyota, vagus siniri aracılığıyla beyinle sürekli iletişim halindedir. Bu da bağırsakları yalnızca sindirim değil, beyin sağlığı için de merkezi bir sistem haline getiriyor. Ne yapmalı? Her gün en az bir fermente gıda tüketin, ev yoğurdu, kefir ve benzeri. Hazır gıdalardan ve yapay tatlandırıcılardan kaçının. Lif açısından zengin sebzeleri sofranızdan eksik etmeyin. Gerektiğinde hekim önerisiyle probiyotik desteği kullanın. Antibiyotikleri yalnızca gerçekten gerekli durumlarda alın. Bedenimizin yaşını sadece yüzümüzdeki çizgiler değil, bağırsaklarımızdaki bakteriler de belirliyor olabilir. Belki de genç kalmanın sırrı, tam da midemizde gizlidir.